Tanya bir altın almışsın şimdiye kadar. Gaye dört altın almış. Bakalım puanlarını alalım jürimizin.
Yani çok zor benim için. Çünkü ikiniz de beğenmedim. Yani birini seçmek zorundayım. O yüzden şu anda kötünün iyisini seçeceğim yani.
Ay inşallah dörtte dört yaparız. Çünkü biz bayağı bir gerideyiz.
Ee, şu anda parça parça olarak değerlendiriyorum. Zaten ikinizin de haldir, işte davranıştır. Ya bir sıkıntınız yok. Bize yansıyan bir şey yok yani.
Teşekkürler. Teşekkürler. Bunu duymak çok iyi.
Ee, <laughs> bu düelloda benim bir başka güzelim.
Bozuldu. Gerçekten bir tane bile alamadık.
Evet. Gaye.
Ah. Oh my god, ben şu an inanamıyorum.
Nihayet. Tut elimi bırakma bir daha da.
Aldık. Çok aynı enerjiden bir daha istiyorum.
Bakın arkadaşlar, şu anda bir şey söyleyeceğim. İkinizi de beğenmiyorum. Yani böyle baktığım zaman aynı Raşit Bey dediği gibi beğenmiyorum. Çünkü konsepte uygun değilsiniz. Bu sefer kırmızı takıma gitmesini istiyorum.
Ben sadece ikisini arkadaşlarıma katılıyorum. Seçme sebebim bir ayakkabı ve çanta. Çantanın daha genç olması, ayakkabının da daha e, son bir senede hayatımıza giren bir ayakkabının bir çeşidi olması. Bu düelloda benim bir başka güzelim Gaye.
Ve altınımız üç tam puan alarak Gaye'ye gidiyor. Ve kırmızı takım ilk altınını, ilk puanını, bu haftaki ilk puanınızı aldınız Gaye'cim.
Dinlemiyor bile dinlemiyor. Dinlemiyor yani. Kendi istediğini giyiyor.
Teşekkürler olsun.
Ben müdahale edemiyorum Tanya.
Teşekkür ediyoruz ikinize de.
Ben alayım be.
Çok sadesin be.
Benim ışığım yeter ayol.
Ve şu anda Gaye'nin almış olduğu altınla beraber kırmızı takım durumu üç bir yapmış durumda. Geçebilirsiniz kızlar yerinize.